Merhabalar.
Merhaba.
Önümüzde bir erken seçim var bilindiği üzere. Bir Cumhur İttifakı var. Cumhur İttifakı'nın karşısına CHP ile İyi Parti birleştiler. CHP İyi Parti ittifakına oy verir misiniz?
Yani e, şöyle söyleyeyim AK Parti'ye karşı olan herkes onlara oy vereceğini düşünüyorum.
Siz verir misiniz?
Yani ben ya ben parti adamı değilim, şahıs adamıyım da hani adaylara bakıp oyumu vereceğim. Hani ne
Yani Meral Akşener'le Recep Tayyip Erdoğan ikinci turda kaldılar. Kimi destekler?
ya o zaman boşa atmayı tercih ederim. Çünkü ikisi de e, tercihim değil. Benim tercihim
Üçüncü bir aday var mı? Sizce tercihiniz kim?
Saadet Partisi lideri olabilir mesela.
Saadet Partisi de Meral Akşener'i destekliyor.
O zaman olabilir. Meral Akşener olabilir.
Destekleyebiliriz diyor.
Yani.
Siz efendim.
Siyasetle alakam yok abi benim ya.
Oy kullanıyor muyuz?
Yok kullanmıyorum.
Oy da atmıyoruz.
Atmıyorum abi.
Hiç girmem.
Siz atıyor musunuz oy?
Kullanmıyorum.
Siz de mi atmıyorsunuz?
Hayır.
Ülkemizde 8,5 milyon seçmen oy kullanmıyor. Bunun sebebi nedir?
Kişisel yani
Hazır ki liderleri mi beğenmiyoruz?
büyük ihtimal.
Yani sizin için bir e, ülke yöneticisi nasıl olmalı? Nasıl bir lider istersiniz? Ki oy kullanasın.
Daha, daha çok tarafsız bir insan isteriz tabii ki.
Daha çok her bir kitleye kucaklayan, ayrım yapmayan bir lider mi istiyorsunuz?
Yapmayan bir insan. Evet.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
İyi.
Her zaman yanındayız.
Neden destekliyoruz efendim?
Yeter artık ya yeter yeter yeter. Başka bir şey anlatmaya gerek var mı? Yok.
Yani ekonomiden memnun muyuz bir esnaf olarak?
Bence hiç memnun değil. Hiç memnun değil. İstediği gibi istediği yerde oynatıyor insanları. Ha bu zamana kadar verdik mi? Verdik. Bugün şuraya kendisi de gelse, Cumhurbaşkanı da gelse Mevlüt Çavuşoğlu'na da şu ifadeyi kullandım. Siz bu zamana kadar siz destekledik. Suriyelileri siz desteklediniz. Halkın anasını belliyorsunuz. E, emekli olmuş bir insan 1000 liraya maaşı talim ediyor onlara 1200 lira ödeniyor. Onun için daha nesini destekleyeyim ya daha nesini yeter artık yeter yeter yeter.
Yani CHP, İYİ Parti ittifakı
İnşallah tek duamızı gece gündüz artık sabah namazında beş kere dua edeceğim.
çok teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Tabii iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Evet destekleyeceğiz. Çünkü artık vatan söz konusu. Kişisel partilerden vazgeçiyoruz.
Yani desteklememiz sebebim, sebebimiz bir Türkiye'nin yeni bir yüze ihtiyacı var. Artık bir yeniliğe ihtiyacı mı var?
Evet, onun için yani sadece şu anda vatan meselesi. Bu AKP'yi indirmek için mecburen birleşmek zorundayız.
Ekonomiden memnun muyuz?
Ekonomi sıfır. Hiçbir şey yok.
Şu anda bitik haldeyiz diyorsunuz.
Bitik haldeyiz evet.
Erken seçiminde ekonominin kötü olduğu için yapıldığı söyleniyor. Katılıyor musunuz?
Hayır katılmıyorum. Neyi çözecekmiş?
Yani bilmiyoruz ama öyle diyorlar.
Bence değil. Daha kötü ekonomi daha da sıfırlayacak. Çünkü biliyorsunuz devletin imkanları kullanılıyor. Erken seçimdeki bütün propagandalarda şeylerde. Partinin kendi bugünkü hükümet partisinin.
Daha da sıkıntıya düşeriz diyor.
Daha sıkıntıya düşeceğiz tabii.
Yani İYİ Parti ve CHP'ye desteğimiz var.
Aslında hangi parti birleşirse ona desteğimiz var. Şu anda Ha, evet şu anda birleşen o.
Fark etmez diyoruz.
İnşallah HDP de, HDP mi? HDP mi?
HDP.
HDP de birleşir. Bütün partilerin bir parti altında birleşip bugünkü hükümeti düşürüp yeniden ondan sonraki artık o zaman kendi seçimlerimizi yapabiliriz. Bugün vatanı seçeceğiz.
Anladım. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Ben şahsen direkt Meral Akşener'e oyumu vereceğim. Vereceğim yani ve bizim şey hanede dört kişi var. Dördün üçü veriyor.
Yani hepsi İYİ Parti diyorsunuz.
Evet bir kişi hariç İYİ Parti hepsi.
Siz efendim destekler misiniz CHP İYİ Parti ittifakını?
Ben hani desteklesem bile böyle konulara buralarda konuşmuyorum.
Neden efendim? Bir çekintimiz mi var? Bir baskı mı var üzerimizde?
Yok hayır baskı çekinti yok ama hani e, bunu dışa vurmayı istemiyorum. Ben şu partiyi tutuyorum, ben bu partiyi tutuyorum diye.
Peki bu, bu ülke meselesi. Desteğimiz var mı yok mu sadece? Bunu söyleyebilirsiniz.
Ülke için ne iyiyse onu desteklerim ben. Kendim.
Ülke için hayırlısı neyse kendi içimden diyorsun.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Veririm.
Neden veririz?
Neden veririm?
Sebebi ne?
Öbür partiler çünkü sıcak gelmiyor bana o yüzden.
Yani görüşleriniz daha mı yakın CHP, İYİ Parti?
Evet. Evet.
Yani başkanlık seçiminde Meral Akşener'i destekleriz diyorsunuz.
Evet desteklerim.
Siz abi
Doğru ben de destekliyorum. Çünkü tek adam rejimine karşıyım.
neden destekliyorsunuz?
Hiçbir zaman tek adam bir ülkeyi yönetemez. Çünkü her an psikolojisi bozulabilir. Her an başka bir karar verebilir. Bütün 60, 82 milyon tek adamın e, kararı olmaması lazım.
E, Meral Akşener'in bir açıklaması var. Başkan seçilirsem eğer tekrar parlamenter sisteme döneceğim diyor. Yani başkanlığı bozup tekrardan meclis şu anda lağvedildi diyor.
Doğrudur. Katıl
Meclisin bir etkisi yok. Tekrardan meclisi aktif hale getireceğiz diyor.
Katılıyorum. Doğrudur. En iyisini yapar.
Yani başkanlık rejiminden daha iyi midir demokrasi re- rejimi?
Daha daha iyidir. En azından tek adamdan daha iyidir. Çünkü seçimle yürütme kararı herkesin ayrı imzasıyla herkesin kararlarını var. 600 tane milletvekili ne işe yarayacak? Tek adam karar verecek. 600 tane milletvekili ne işe yarayacak? Niye maaş alacak?
O zaman neye seçeceğiz diyorsunuz yani?
Niye seçeceğiz? Evet doğrudur. 600 milletvekili mecliste çalışacak. En az 600 de sarayda çalışacak. 1200 tane kişi nereden maaş alacak? Ülkenin ekonomisi bu kadar zenginse ona göre bakalım.
Ekonomi iyi mi sizce? Ekonomiden memnun muyuz?
Ekonomi gayet kötü. Ek- ekonomi kötü.
Ekonomiden
Ekonomi batmış. Şu anda suni olarak teneffüsle yürüyor ülke.
Peki İYİ Parti CHP nasıl bir ekonomik girişimde bulunabilirler? Nasıl iş istihdamı mı açarlar, asgari ücreti mi, vergileri mi düşürürler? Sizce önünüzde Meral Akşener ve Sayın Kılıçdaroğlu var. Ondan, o liderlerden ne istersiniz?
Şimdi tabii onların projelerini henüz görmüş duymuş değiliz ama şu bir gerçek ki şu anda ülkenin 12 yıldan beri e, yürütülen bir çok büyük bir sıkıntılar var. O sıkıntılar kolay kolay aşılamayacak.
Hemen olmaz zaten diyorsun.
Bir, enka- bir enkaz var. Bu enkazı düzenlenecek. Düzenlendikten sonra da projelerine göre ama bundan daha kötüsü olamaz. Bundan daha kötü bir ekonomik, daha kötü bir ülke bırakılamazdı ve bırakıldı. Bundan sonra mevcut kişiler akıllı başındaysa bir düzen kuracaklar. Olay bu.
Yani desteğimiz var diyorsun.
Tabii ki desteğimiz var. Yani tek adam rejiminden dışında mutlaka mutlaka bundan daha iyisi mutlaka gelecektir. Bir adama bu mutlaka vardır.
Mutlaka düzeltecek birisi var diyorsun.
Yani bu yetkiyi sana dahi verse bundan daha kötüsünü yapamazsın. Çünkü 550-600 tane insan varken 600 tane bunlar hepsi geri zekalıysa niye seçiliyor? Seçiliyorsa bir fikirleri vardır. Hakimi, savcısı, polisi, jandarma bütün bunları pasif tek adam. En akıllısı tek adamsa buyur buradan yak.
Anladım.
Katılıyorum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Ben de beyefendiye katılıyorum. Gerçekten
Yani CHP İYİ Parti ittifakını destekliyor mu?
iyidir. Diyor ki denenmemiş. Neden denemiyoruz? Neden denemiyoruz? Herkes denedi. 12 senedir bunu deniyoruz. Bir de Kılıçdaroğlu'nun şansını deneyelim. Madem ki herkes deniyor, bir de Kılıçdaroğlu'na bir şans verelim.
Bir şans da onlara mı verelim diyor.
Şans verelim. Gerçekten şans verelim. Ülkemizin gerçekten ihtiyacı var buna.
Yani bir kan değişimine, bir bir yüz değişimine bir ihtiyacı var.
Kan değişimi ihtiyacı var. İhtiyacı var. Millet bıktı yani. Gerçekten bıktı bundan. Kılıçdaroğlu niye vermeyelim ki?
Ekonomik olarak memnun musun?
Kılıçdaroğlu niye yapmasın? Niye yapmasın? Yıllardan beri siyasetçi adam. Şansı dönmüşse ayrı mesele. Bir deneyelim ama. Denemekten fayda var bence.
Bir şans verilsin.
Verilsin, kesinlikle verilsin.
Başarılı olur mu?
Olur, yapar. Gerçekten yapar. Ekibi kuvvetli bunun. Gerçekten yapmaya eminiz yani. Yapar bence.
Meral Akşener'le birleştiler sizce. Çok mu kuvvetli olurlar?
Daha da iyi olur. Daha da iyi olur. Gerçekten daha da iyi olur. Yani eminim daha da iyi olacağına eminiz.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ ol, sağ olun.
Hayır.
Neden vermeyiz?
Çünkü ben e, Kılıçdaroğlu'nu sağlıklı bulmuyorum.
Ne hastaneye mi gitmeli? Nasıl yani sağlıklı?
Yani sağlık ya mesela yani bir İstanbul'a İstanbul'dan bir yerlere yürümesi falan sen yürüyünce sorunlar çözülmüyor kardeşim. Olmuyor yani öyle bir şey. O AKP falan o kadar ay öyle düşünmüyorum ya ben.
Sağlıklı olmasa nasıl yürüsün?
Ben de CHP'liydim çok önceden.
Evet.
Ama fikirlerimi çok değiştirdi. Çünkü konuşmaları tutarlı değil.
İYİ Parti hakkında ne düşünüyorsunuz Meral Akşener?
İYİ Parti bence bir kadının böyle güzel bir girişime girmesi çok güzel bir şey. Destekliyor.
Destekler miyiz yani Cumhurbaşkanlığı?
Yani bir kadın olduğu için evet desteklerim.
Zaten kendisinin de bir açıklaması var. Bu bir kadın hareketidir diye.
Evet, o yüzden destekliyorum onu ama hani Kılıçdaroğlu'yla değil de AKP ile işbirliği yapması daha mantıklı olur diye düşünüyorum.
Siz efendim. Meral Akşener'i destekler misiniz?
Ben 14 yaşındayım.
Sizce destekler misiniz yani oy kullanıyor olsanız bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak.
Hayır.
Gündemi takip ediyor musunuz?
Hayır.
Ne izliyoruz? Dizi mi izliyoruz?
Hayır. Hayır. Ben sadece geziyorum.
Geziyorsunuz sadece. Çok teşekkürler sağ olun.
Evet.
Destekliyoruz.
Evet.
Neden destekliyoruz? Ülkenin gidişatı ekonomik sebeplerden dolayı mı?
Ekonomik sebeplerden ötürü.
Siz efendim
Ben mi?
O hiç oy kullanmadı. İlk oy kullanışı olacak.
Aynen ilk oy kullanacağım evet.
Meral Akşener'in bir eee, söylemi var. Bu bir kadın hareketidir. Kadınlar da bu ülkeyi yönetebilir.
Yani aynen.
Bunu göstereceğiz diyor. Yani desteğimiz var mı Meral Akşener'e?
Vardır ya niye olmasın kadın ya.
Yani bir oyun var onu da verir miyim diyorsunuz.
Veririm niye vermeyeyim yani. Evet. Ama CHP yani CHP tek başına seçime girseydi daha iyi olurdu bence.
Aynı fikirdeyiz.
Çünkü e, başkanlık seçiminde ittifak e, kurdukları için oyları yetmeyebilir evet.
Yani daha evet.
Onun için bir ittifak kurdular İYİ Parti ile.
Aynen.
Yani oy verebiliriz.
Verebiliriz aynen.
Evet.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Sağ olun.
Vallahi şimdi ne diyeyim yani şimdi oylar her zaman şey olduğu için yani şu an kendi
Niye gizliyoruz oylarımızı? Oylar neden gizlidir?
aslında gizli olmaması lazım. Yani herkesin iradesine saygı duyması lazım yani.
Evet neden? Tabii ki de siz destekler misiniz?
Ya desteklemesinden ziyade bakacağız yani artık bu ülke için hangisi yararına hangisi iyiyse onu destekleriz elbette.
Şimdi oyumuzun gizli olması mı yoksa oyumuz söyler oyumuzu söylersek başımıza bir iş gelir korkusu mu var?
Hayır kesinlikle ondan değil de.
İşimiz mi engellenir? Bu korku mu var yani insanların genel olarak?
Hayır kesinlikle ondan değil de insan her zaman kendi hür iradesini kullanmak lazım yani. Bir insanın hür iradesi olduğu zaman bir ülkede
Yani açık açık söylemeli. Ben bu X partiliyim. Bunu destekliyorum diyebilmeli.
kesinlikle öyle yani.
Niye söylenemiyor? Bir baskı mı var?
E, Elbette hani bir baskı vardır ki öyle millet hani açıkça bir söylenmiyor, bir şey söylemiyor.
Siz destekliyor musunuz?
Destekliyorum tabii ki.
Oy veriyorsunuz, verirsiniz yani.
Veririm tabii ki.
Siz efendim CHP İYİ Parti ittifakına oy verir misiniz? Destekler misiniz?
Vermem abi vermem.
Vermezsiniz, desteklemez misiniz?
Desteklemiyorum.
Cumhur İttifakı'nı mı destekleyeceksiniz?
Valla Cumhur İttifakı dediğin ne?
AK Parti MHP ittifakı.
AK Parti ben ben destekliyorum.
Neden efendim?
Ya çünkü baktığımız zaman şuranın değişmesine yani yeter yani. Yollar yapılıyor, her şey yapılıyor yani. Diğerlerine çünkü neden yok?
Sizce ekonomi iyi mi? Ekonomi iyi mi?
Ekonomi iyidir.
Gel abi.
Yapmış kardeş ne yapmış? Ya, senin yaşın kaç?
Abi gel.
Neyi soyup soğana çevirdi? Diğerleri de soyup soğana çevirdi değil mi?
Gel abi.
Diğerleri iyiydi yani.
Abi gel. Gel abi gel.
Hırsız değil miydi diğerleri?
O yüzden yolları yapıldı anasını satayım. Çalmadıkları halde yolları yaptılar, hastaneleri yaptılar, okulları ıslah ettiler. Ya.
Yani destekliyoruz Cumhur İttifakı'nı.
Abi canım ne demek ya? Her şey kardeşim ben her şeyle varız. Yani oyumuz da AK Parti'ye kesinlikle vazgeçmek yok. Yola devam.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Vermem.
Neden vermem?
Nedeni yok vermem.
Vermem diyorsun sadece.
Vermem.
Açık ve net.
Evet.
Çok teşekkürler sağ olun.
Ben teşekkür ederim.